Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin üretim gücünü, ihracat başarılarını, yatırım fırsatlarını ve sanayinin nabzını tutan haberlerle karşınızdayız.
Enerji Bakanı Bayraktar, Karadeniz'deki yerli doğal gaz keşfiyle 2028 hedefimiz, 4 milyon haneden 16 milyon haneye ulaşmak olduğunu belirtti. Tüketici güven endeksi Ağustos'ta %0,9 artarak 84,3 oldu. Edirne Valisi Sezer, kent genelinde yapımı süren yeni organize sanayi bölgelerinin binlerce kişiye istihdam imkanı sağlayacağını belirtti. 6. Türkiye Kooperatifler Fuarı, 28 ila 31 Ağustos'ta Erzurum Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlayacak. Türkiye genelindeki 55 binden fazla markette Cumhur Reyonu uygulaması başladı. Merkez Bankası toplam rezervleri 176,510 milyar dolara çıkarak üst üste ikinci kez rekor kırdı. Borsa İstanbul, bugünkü işlemlerde 11.301 puana kadar yükselerek tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Türkiye'de 2024 yılına ilişkin en fazla kurumlar vergisi beyan eden mükellefler listesinde, bankacılık ve finans sektöründen 18 şirket yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden imalat sanayi PMI endeksi Ağustos ayında 53,3 seviyesine ulaşarak piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Avrupa Birliği, Yeşil Dönüşüm Projesi kapsamında Türkiye'ye yeni yatırımlarını sürdürmeyi planlıyor. Sanayi Haber Ajansı'nın Türkiye Sanayi ve Ekonomi gündemini dinlediniz. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın.